E, güncel konu olduğu için tekrar üzerinde durmak istiyorum. Gördüğünüz gibi canlandırma tablası arkasında siyah bir kauçuk, doğal kauçuktur bu. Üzerinde de kayın ağacından kütükten imal edilmiş bir yapısı vardır. Burada tabakalar da var gördüğünüz gibi. Şu sekiz on damardan üretilmiş bir tabladır. E, bu nedenle de sizlere de bu tür tablalar geldiğinde niye böyle demeyin. Çünkü kayın ağacının farklı damarlarından üretiliyor. Tek damardan üretilmesi mümkün değil. O çok çok ciddi maliyetler getiriyor. Yani e, mübalağa değil, beş on bin liraya satamayız. O tek damar kütükten yapılacak olursa ki, ama görev aynı. Bunun ömrü de ömür boyudur. Yeter ki çamaşır, bulaşık makinesine sokmayın ve sert bir maddeyle vurmayın. Diğer taraftan da yaz aylarında bilhassa şöyle bir tabak koyup üzerine de koysanız canlandırma tablamızı çok daha iyi olur. Çünkü bilhassa sıcak bölgelerde soğuk suyu doldurup, yani limonatayı ve suyu doldurup üzerine koyup canlanmasını beklerken su buharlaşıp ve direkt canlandırma tablasının üzerine geldiğinde burada koruyucu boya, cila ve kaplama olmadığı için, direkt ahşap olduğu için kararır. Bu kararmada da bir garanti olayınız olmaz. Onu da peşinen söyleyeyim. Çünkü o kararma e, tablanın özelliğini kaybettirmiyor. Sadece görüntü kötülüğü ortaya çıkıyor. Onu da sizler e, koruyacaksınız. Neyle? Bir tabak koyacaksınız. Üzerine de sürahinizi koyacaksınız. Bakın size de bir deney yapayım. Burada iki tane mıknatıs var. Neodim mıknatıs biliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi e, mıknatısların bakın şurada, evet, kırmızı kutbu olan, şurada ise yeşil güney kutbu olan iki tane mıknatıs vardır ki bunları tekrar ışıkla göstereyim. Bakın ve bakın. Şimdi buraya tablomuzu koyduğumuz zaman yine hiç fark etmeden ışıklar, yani manyetik dalgalar ki sürahiden de geçerek yukarıya kadar gelir. O nedenle de e, tabağı rahatlıkla korsunuz. Bu tabak ne olmalı? E, seramik olur, cam olur, başka toprak olur, ki, e, sıvı geçmeyen metal olur. Herhangi bir tabağa koyabilirsiniz. Sürahide de öyle. Sürahiniz e, paslanmaz çelik olabilir, cam olabilir, e, toprak olabilir. Toprak olsa altına mutlaka tabak koyun çünkü topraktan süzer. Hani e, şu sürahiler vardır, toprak sürahiler. Onun, onun içinde e, sağlıklı bir şekilde şu şekilde konulduğunda tabloya da su gelmez. Bir daha söylüyorum, sakın ola bulaşık makinesine de sokmayın. İşte ömür boyu kullanacağınız bir tabladır o zaman. Neodim mıknatısların ömrü bir milyondur. Yüz yılda bir değer kaybeder. Onun için bu tahta paramparça olur. Yedi sülaleniz kullansa bile neodim mıknatısların ömrünü dolduramaz. Ee, ve bu öyle bir alet ki bir gün üç beş bin dolarlara satılan, yani altmış bin yetmiş bin liralara satılan bir makinenin görevini görmektedir. Canlandırma olayında İyonize su dediğimiz yapıyı oluşturmada bu nedenle çok önemlidir. Canlı suyumuzu kullanacağımız zaman bardağımızı elimize alıyoruz. Üç damlamızı damlatıyoruz ve üzerine canlı suyumuzu koyduğumuz zaman dünyadaki en kaliteli suyu elde ediyoruz.